Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur lan. Yanlış giriş oldu.
Selam herkese, hoş geldiniz. Geçen videoda bir beğeni istedim. Tamı tamına on beğeni gelmiş. Hepinize bunun için teşekkür ederim. Sizden tamı tamına iki like istiyorum. Atarsanız çok sevinirim. Yaparsınız aslanlarım. Neyse, iyi seyirler. Selamünaleyküm. Ekmek yem rahatsız var mı?
Ananın amına koyayım. Orospu çocuğu.
Niye küfür ediyorsun ama?
Sana değil be. Orospu çocuğu gösteriyoruz burada.
Anamın ne suçu günahı var şimdi ben ekmek yiyorum. Tamam, niye seviyorsun öyle bana?
Oğlum sana demiyorum. Sen salak mısın amına koyayım ya?
Lan deşifre oldum lan.
Senin beynin mi yok oğlum? Amına koydum, niye Reyna kilitliyorsun direkt?
Var abi. Ha ben demiyorsun, anladım.
Kanka sen ekmeğini ye.
Ya bir ayıp ama birader. Alacağım desen yemin ediyorum da almam amına koyayım ya.
Ya değil.
Hmm, tamam. Ben adam izin aldım.
Ananın amına sok o Reyna'yı. Konuş amına koydum çocuğu. Ben de gireyim ardından Reyna'nın.
Ben de ben de ben de.
Ben Breach de girsin üstüne amına koyayım. Başka girecek varsa buyursun.
Aa piç! Niye kilitledin?
Phoenix alıp Phoenix alıp onu yakardım senin yerine olsam ben.
Yok, can atmayacağım.
Alo, sesleneme.
Geliyor geliyor sesin.
Seslen.
Sesini solunu sikeyim. Ya sen ne küfür edip edip duruyorsun?
Peki aynen.
Küfretme küfretme
Tamam.
Oğlum sen de mi istiyorsun anlamadım ki.
küfretme. Küfretme.
Jet indirildi.
Dönelim mi?
Henüz kullan senin için. Tam kafadan.
Gel abi gel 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 gel.
Var.
Burada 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 burada.
Son on saniye. Yerinde. Son düşman
Yerde orospu çocuğu. Aa.
Bir kavanoz bal aldım, İçine zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin içini yaktım. Bir kavanoz bal aldım, İçine de zehir de kattım. Düşmanlarıma sattım, hepsinin
Yalarım Jack'ten dört köşeye bırakırım ananı bak.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Bacağımı sokarım kimse giremez bir daha.
Bariyer.
Kalbime indi. Ödüm koptu bak. Sen bana niye sövüyorsun orospu çocuğu? <laughs> otuz bir. <laughs> Efendim Reyna. Efendim? He okumuyorum ki.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Efendim abi. Efendim abi.
Ne görecekler?
Bana mı diyorsunuz abi? Abi susun. Onu vur gel. Spike'ın başına bekliyor kesin. La koş koş. Adamı vur adamı. Helal olsun. Adamsın. Ben mi abi nereliyim? Sence nereliyim? Sence nereliyim? Bana bunu al söyleyeyim.
Teşekkürler.
Enayi. Ben mi abi? Dünyalıyım ya.
Kıyameti kop. Dolduruyorum.
Vay orros.
Spike'ımız. Rakip öldürüldü. Duvar kuruldu. Görevin daha bit.
Vay or. Kaç abi götü kurtar. Kaç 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 kaç.
Son otuz saniye.
Abi bıçakla koşma. Helal olsun.
Silahımı at bu arada. At bakayım. Ama seni. Sen sıkıntılı mısın birader? Adam arkadan geldi. Allah belanı versin sen Muhittin.
Duruyorum.
Ma.
Bir düşman kaldı.
Ey bassana. Aa, ben ne yaptım lan? Ben ben benim suçum yine var. Orospu çocuğu. Ananı sikerim ha. Birader sen sıkıntılı mısın? Sen derdin ne ha? Söyle bana. He? Hadi dur ekmek ye. Valla çok güzel. Ne yapayım? Senin ben ananı sikeyim. Bir iç. Orospu çocuğu. Veren ananı sikeyim. Oğlum beni bırakın. Beni sal, beni sal. Git git bak orada orada. Bak bak. Bak bak orada orada. Orospu çocuğu. Chamber göster.
İyileştirildi.
Arkam var ya oğlum.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
Orospu çocuğu bir iç. Mal. Silah al sikmeyeyim belanı bir iç.
Yok edildi.
Burada burada. Sen hemen kafanı sikim reis. Çanaktaydın en sonunda.
Ayakta kalan son oyun.
Lan lan.
Değilmiş.
Ya artık.
Koş. Ulti at ulti. Ya ben ne yaptım? Ananı sikeyim orospu çocuğu ben ne kim? Yaşı köle. Kaldır beni bir iç.
Ayakta kalan
Komik değilsin ha. Vallahi komik değilsin. Orospu çocuğu. İş ölürsün amin.
bir düşman kaldı.
Aldım silahını götüne sokacağım şimdi izle. Benim mi? Bana mı diyorsun? Rankın ne?
Gözlerini kapatalım.
Vursana birader.
Bir düşman kaldı.
Aa, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Babam mıyım lan ben senin? İstemeden ananı siktim. O P alsana O P O P. Helal olsun sana. Bir sonraki el götüne sokarsın onu.
Taraf değiştiriliyor.
Ben bu arada ben kara arayan bilginize on sekiz doksan beş yaş arası nefes alsın yeter.
Var var gel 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 gel.
Bu orospu çocuğuyla aynı lane'e koymayın beni.
Benim var.
Ya B'ye gideyim B'ye. Ben ananı sikmesem bekle sen orospu çocuğu.
Bariyer kuruldu.
Ya orospu çocuğu o kadar arkadan dolandın hiç ki öldüremedim mi? Benim ben ananı sikeyim. Reis iyi pompalıyorsun ha üf. Ya Sage ananı siksin orospu çocuğu.
Göklerde kartal gibiydim.
Abi içine girdi ama. <laughs> Ya Sage ananı siksin yeter yeter.
Ben güçten düşmem. Biri bunu alabilir mi?
Şunu al ananı sikerim sen bir iç. Bir siker ha orospu çocuğu. Al lan bana bunu. Piçu.
İyi geldi.
Oynayışa bak çıldıracağım mal oğlu mal. Geri zekalı.
Bir düşman kaldı.
Sen adamsın reis. Lan dur dur hareket yapma, git çöz çöz. Reis adamın son iki harfisin. Tamam lan tamam tamam şaka şaka çöz çöz. Lan çöz. Orospu çocuğu. Hiç sövme ananı sikerim sana orospu çocuğu. Hadi al da sikmeyeyim ben lan hadi. Sen, sen adamsın, git çöz onu. Çöz. Adamın son iki harfi değilsin. Ana orospu çocuğu. Kaç bari silah seyle. Onu bana at. Ya. Hadi bana onu at. At bana. At bana at. Bana at bana. Bana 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 bana. Atsana. At. Minisini. Minisini. Götüne sok orospu çocuğu.
Spike B'de düştü.
Sol. Benim
İkisi de orada. <laughs>
Bir düşman kaldı. Düştü.
Orada orada dipte.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Sage, sage, ana.
Ya üç tane orospu çocuğu.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya ananı siksin Sage. Orospu çocuğu. Bir sus sus hala iki kill desen. Amına oldu.
Ana.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Ya ananı siksin Sage. Orospu çocuğu yeter yeter. Papan gibi sürekli aynı şeyi yazıp durma. Beğenip abone olmayı unutma. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Paylaş ha bir de. Tamam mı?